Tıp Fakültesi öğrencileri 2020'de yeni binalarında eğitim öğretime başladı. 2007 yılında kurulan ancak üniversite rektörü Profesör Doktor Vatan Karakaya'nın yoğun gayretleri sonucunda 2016-2017 eğitim öğretim döneminde öğrenci almaya başlayan tıp fakültemiz yeni binasına 2022 yılında taşınıyordu. O dönem yaklaşık 400 öğrencisiyle eğitim öğretime devam eden tıp fakültemiz ülkemizin en önemli ihtiyacı olan geleceğin hekimlerini yetiştirmeye devam ediyor. Kaliteli ve alanında uzman akademisyenleri ile donanımlı yeni binasında eğitim öğretime başlayan tıp fakültemizde derslikler öğrencilerin derslerini hem teorik hem de uygulamalı olarak öğrenebilmesi için özenle hazırlandı. Öğrenci odaklı bir üniversite olan Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nin yoğun çalışmalar sonucunda morfoloji binasına kavuştuğunu anlatan üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Vatan Karakaya, öğrencilerin yeni binalarında eğitim öğretime başladığını dile getirdi. 2016-2017 eğitim öğretim döneminde 60 öğrenci alımının onaylanmasıyla birlikte tıp fakültemizde öğrenci sayısının hızla arttığını ifade eden Rektör Karakaya, üniversitemiz tıp fakültesi kaliteli eğitim anlayışı ve alanında uzman akademisyenleri ile bölgenin en önemli tıp fakültelerinden biri oldu. Öğrencilerimizin modern binalarda ve son teknolojiyle eğitim öğretim görmesi için tüm gayretlerimizle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Geleceğin hekimleri olan gençlerimize Anadolu ruhunu yaşatıp bin yıllık kültürümüzün tekrar aynı duyguyla canlanmasını sağlayarak bu ruhu her kurumda, her sektörde ve her alanda tekrar ortaya koyacak olan gençleri en iyi şekilde yetiştirmeyi hedefliyoruz diyordu. Yeni morfoloji binasının fiziksel özellikleri. Bodrum ve zemin hariç 3 kattan oluşan ve 17.338,25 metrekare kaplı alana sahip olan morfoloji binasına hayvan laboratuvarı, kafeterya ve 201 araçlık otopark bulunuyor. Bodrum katta 636 kişi kapasiteli 4 amfi, 1 tıbbi beceri laboratuvarı, 3 bilgisayarlı sınav odası, birçok amaçlı salon, teknik hacimler ve sığınak yer alıyor. Binanın zemin katında 12 derslik, 29 akademisyen ve asistan odası, 2 öğrenci laboratuvarı, 1 okuma salonu, 1 maket odası, 1 kadavra odası, 1 seminer odası, 4 PDÖ dersliği ve 1 ofis bulunuyor.
Jeotermal kaynaklı Ar-Ge seramız açıldı. Bölgesel kalkınma odaklı misyon farklılaşması ve ihtisaslaşma programı Bölgesel Kalkınma Odaklı Üniversite Ziyaretleri programı kapsamında üniversitemizde düzenlenen toplantının sonunda üniversitemiz merkez yerleşkesinde yapımı tamamlanan Ar-Ge serasının açılışı gerçekleştiriliyordu. Ar-Ge serasının açılışında bir konuşma yapan üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Vaten Karakaya, Ar-Ge serasının üniversitemizde yeni teknolojilerle yerli üretime destek sağlayacağını ve üniversitemiz öğrencileri için uygulama alanı oluşturulacağını söylüyordu. Serada öğrencilerin yanı sıra çiftçilere de seracılık eğitiminin verilerek kalkınmaya akademik anlamda katkı sağlanacağını vurgulayan Rektör Karakaya, jeotermal seralar ile bölgedeki çekirdek ailenin geçimine ve kadın istihdamına destek olacaklarını kaydediyor. Ar-Ge serasının ülkemize, bölgemize ve üniversitemize hayırlı olmasını temenni ediyordu.